Lan babanız bir şey yapamamışken. Bakın canınız yanar. Canınız yanar diyorum çocuklar. Şu çocuklarına sahip çık bacı. Sahip çık diyorum bak. Sahip çık. Çocuklar yapmayın. Yapmayın diyor bak anneniz. Yap. Lan kime diyor? Aa! Eşşoğlu eşekler. Lan! Sen, sen benim evlatlarıma mı saldırdın? Hayır. Önce onlar bana saldırdı. Ben de babalarının onlara vermeyi unuttuğu terbiyeyi verdim. Sıkıntı mı var? Kimse benim evlatlarıma patisini uzatamaz. O ne? Sen babalarının yanında Pitbull ailesinin yavrularını, Terminator'un oğullarını dövdün ha? Evet dövdüm. Bana bak Terminator. Bu kırmızı göz numaraları falan bana sökmez. Daha önceden de kırmızı gözlerine geldim. Bunlardan korkacağımı düşünüyorsan yanılıyorsun. Terminator! Aa! Ne oluyor lan? Aa! Kimse Pitbull ailesinin yavrularına dokunamaz.